Herkese merhaba kardeşlerim. Ee, bugün İstanbul Fatih Koca Mustafa Paşa eski semtime yolum düştü. Orada bir tanıdığım pet shopçu arkadaştan jebo iki yüz yirmi beş marka mini bir dış filtre buldum ve onu aldım. Fiyatı yetmiş beş lira oldu. Çünkü ben gitmeden internetten görmüştüm. altmış bir liraydı. Malum dolar arttığı için e, ithal ürünlere de zam geldi. E, Hepinizin huzurunda bunu açayım. Şöyle kamera biraz şöyle duracak. Ee, kutu biraz yıpranmıştı ama e, pet shopçu arkadaşım olduğu için. Ha bu arada pet shopçu diyorum da şöyle göstereyim. Kutunun içeriği filtre arkadaşlar. Bu filtremiz işte hortumları çıktı. Gördüğünüz gibi hortum işte bayağı bir içeriği yüksek olan şey. Yüksek olan bir şey. Bunu da alayım. Kutuyu şöyle sahneden çekeyim. Ekstra masa lambamı kullan, kullanıyorum aydınlatmak için. İşte bunlar askı aparatları kardeşlerim. Ee, şuralara takıyorsunuz muhtemelen. Yok pardon. Filtrenin şuralarına takılıyor şu şekilde. Akvaryumun arkasına, yani arka cama asabiliyorsunuz. Yani böylece bir güzel bir şey düşünmüşler, yapmışlar. Bu uzatma borusu. Bu da pardon, çok pardon. Bir saniye. Evet, bu da şelale filtre için bir aparat. Ondan sonra e, filtrenin içine gelelim. Şu askı aparatlarını çıkartayım şimdi. Filtremiz yani gayet hoş gözüküyor. Ee, çok ağır değil. Tabii bir şeyleri yıkıp dökmesem olmuyor. Gayet de güzel gözüküyor. Evet, böyle hoş, kibar tasarımı falan. Ben daha küçük bekliyordum ama biraz daha büyük çıktı. Ama bendeki mini filtreden daha küçük işin aslı. Buradan şu şeylerini açıyoruz. E, tırnaklarını, dişlerini, ne, ne diyorlarsa artık. Yani dizayn olarak başarılı diyebilirim. Ee, tabii bu nasıl bir şeyse böyle biraz zor çıkacak. Bayağı bir şey yapmışlar. Tank gibi. Bir saniye arkadaşlar. Elime aldım. Oo. Yani bayağı bir güç. Allah Allah. Enteresan. Ha evet. Yani conta olduğu için arkadaşlar, şurada contası olduğu için bayağı bir zorlama yapıyor. Tabii filtre için iyi. İşte içinde biyosünger var. Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Bu gayet iyi bir şey. Artı seramik filtre, seramik seramikler var. Ve işte suyu berraklaştırmak için Karbon kömürü var. Ee, şöyle yapalım. Bunları tekrardan koyalım. Ee, işte işin güzel tarafına geldik. Ne tarafıydı bu? Ha, ortada da böyle ayırmışlar bunu arkadaşlar. Gayet hoş olmuş. Hoş olmasına hoş olmuş da. Evet, kömürler aşağı, bu buraya. Ee, nasıl olacak? Tabii şu şekilde tekrardan kardeşler. Filtremiz böyle. Ee, yarın da kurulumu videosunu çekeceğim kısmetse. Şimdilik oo, bayağı da zor kapanıyor yani. Hani su sızdırması imkansız gibi bir şey herhalde. Çatır çutur. Burasına da bir şey yapmışlar. Hani bu havayı almak için veya işte ha tabii filtreyi açmak için veya kapamak için. Enteresan. Bakalım e, yarın hep birlikte kuracağız ve göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek üzere.